Kendi yaşamımdan çok komşuluk örnekleri veremedim size. Konuşmamızın, sohbetimizin başında söylediğim gibi dünyadaki komşuluklardan örnek vererek bu açığımı kapatmaya çalışayım. Örneğin Çin'e gittiğinizde bir Heyhazi kara çocuk kuşağı vardır. Son yıllarda alınan kararla artık ikinci çocuk yasağı her yerde uygulanmıyordu elbette. Belirli eyaletlerde uygulanıyordu ama ikinci çocuk doğduğunda apartman boşluğunda adeta yetiştirilirdi. Anne eğitimli, baba eğitimli ve o çocuklar 2-3 dil konuşurlardı. 18 yaşına geldiklerinde hiçbir kimliği olmayan, varlığı olmayan, ara sıra kontrolörler geldiğinde, müfettişler geldiğinde komşular tarafından saklanan, özenle korunan çocuklar vardı. Yani bir Çinliye komşuluk ilişkilerini anlatın deseniz belki size bunları anlatacaklardır. Benim komşularım da aslında dünyanın değişik yerlerindeki arkadaşlarım. Bali'ye gittiğimde resimlerini satın aldığım ressam bir komşum var. Sri Lanka'ya çay turu yaptığımda 3000 metrede çay toplayan komşum da var. Her gittiğimde halini hatırını sorarım. Deniz seviyesinde 0 metrede o tahta kazıkların üzerine çıkıp bütün gün balık tutan komşularım da var. Aynı şekilde hemen yan dairemi tanımıyorum ama İtalya'ya gittiğimde Sicilya adasında yine komşularımı ziyaret etmeyi ihmal etmiyorum. Arzu ederseniz son bölümleri de dünyadaki komşuluk ilişkileri üzerine söylenmiş atasözleriyle kapatalım. Aslına bakarsanız aşağı yukarı bütün atasözleri aynı şeyi söylerler. Birkaç küçük kelime farkı vardır sadece. Örneğin biz ne deriz? Ev alma, komşu al deriz. Aslında önce komşuları sor, sonra evi al der Yahudiler. Bu da neredeyse yakın bir anlam. İsrail'de çok kullanılan bir atasözüdür. Yine hepsi aklıma gelmez diye küçük bir not aldım buraya. Amerikalılar sağlam bir çit, iyi bir komşuluk için idealdir derler. Buradan birkaç gün önce seyahat ettiğim ve gittiğim İrlanda'dan bir söz geldi aklıma. Komşunu sev ama aradaki çiti yıkma diye çok söylenirler. Somali'de güzel bir söz vardır. Diş ile dil komşudur ama onlar bile ara sıra birbirlerini ısırırlar derler. Tabii onların sosyal yaşamlarına yönelik bazı küçük farklılıklar görüyoruz. Bir Sicilyalı için size en kötü 3 komşuyu sayayım. Erkek kardeşiniz, daha sonra bir rahip, bir de dere. O derede muhtemelen Sicilya'ya çok sel geldiği için aman kötü komşun olsun, dere olmasın denir. Norveç'te yine bizim yakın olduğumuz bir atasözü vardır. Komşunun eşiğini süpürmeye çalışacağına önce kendi kapının önünü süpür derler. Bu da Norveç tarafından komşuluk üzerine söylenmiş bir atasözü.
Korsikalılar biraz Fransızlarla geçimsizlikleriyle tanınırlar ama burada adeta bir geçim dersi veriyorlar. Oralara Mart ayında zaten çok az kar yağar. Mart ayında yağan kar ise yaz yağmuru gibidir. Hemen eridiğinden dolayı komşular arasındaki tatsızlıklar ancak bir Mart ayı kar yağışı kadar sürer diye söylerler. Litvanya'da komşunun mutfağında yangın çıkarsa gülünmez denir. Çok güzel bir ahlak dersi verilmiştir. Evet değerli izleyicilerimize ben de bugün kendi komşuluklarımdan güzel bir örnek veremedim ama belki de dünyada şöyle bir komşuluk turu yaparak sohbetimizi oralara yönlendirdik. Hepinize benim olduğu gibi değil, çok güzel komşularınızın olduğu, çok güzel şeyleri paylaştığınız tatlı bir hayat diliyorum. Hoşça kalın.